Öncelikle herkese merhabalar. Ee, geometri kitap tanıtımımızı, içeriği hakkında konuşmamızı yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Beni tanıyanlar var ama ben yine kendimi ufak bir anlatayım. Adım Mehmet Bilge Yıldız. Yediiklim Yayın Evi'nde kitaplar yazıyorum. Ee, yedi ADIMDA TEMELDEN ZİRVEYE serisinin bu üçüncü kitabı. Bir temel matematik kitabımız var biliyorsunuz. Kırmızı kapaklı, bir tane yeşil kapaklı problemler kitabımız var. Bir de geometri, bir tane, bir tane sayısal mantık çıkardık. Onu da tanıtımını yapacağız. Daha çok inşallah yedi adım serisini genişletmeye çalışıyoruz. Geometri kitabımız çıktı. Ee, öncelikle herkese hayırlı uğurlu olsun. Ee, bununla ilgili biz uzun bir çalışma süreci <laughs> geçirdik gerçekten. Özellikle K P S S, ALES, D G S hazırlananlar için çok fazla piyasada geometri kaynağı yok. Onu söylemem lazım. Ee, doğru hoca doğru kaynak sloganımız var bizim. Ee, yani hocanız doğrusu da kaynağınız çok fazla yok. O yüzden e, birazdan içeriği hakkında konuşuruz. Şu anda K P S S, ALES, D G S'ye piyasadaki en uygun kitap oldu. Bunu söyleyebilirim. Çok geniş bir kitap. Böyle dar bir kitap değil. Sayfa sayısı da iki yüz kırk sayfaya yakın bir kitabımız var. E, tüm konuları içeriyor. Hiçbir konuyu atlamadık. En temelden başlayıp sizi zirveye kadar götürecek sorular var içerisinde. Bilginiz olsun. T Y T çalışanlar için de çok güzel bir e, temel oluşturmuş olur. E, ama T Y T sınavlarına ilaveten o şekilli şükürlü böyle farklı geometrik şekilleri barındıran günlük hayattan sorular var. Onları da ilaveten öğrenci önce bununla başlayıp onları çözerse daha çok verim alacaklardır. Bilginiz olsun. Evet, kitabımız şu an satışta. Linki de aşağıda açıklamalar kısmında mevcut. Dilerseniz kitabın içeriği hakkında konuşmaya yavaş yavaş başlayalım. Şimdi kitabımız yedi adımdan oluşuyor. İçerisinde yedi tane adım var. Bunların ben konu başlığını söyleyeyim size. Birinci adım doğruda açı ve üçgenler var. İkinci adım üçgende açı kenar bağıntı açıortay kenarortay. Üçüncü adım üçgende benzeri alan. Yani gördüğünüz üzere üç adım üçgenler. Aslında bakarsanız yedi adım da üçgenler. Yani geometride üçgen dediğimiz üçgen her şeydir. Yani geometride üçgeni e, çok ciddiye almanız ve çok önemsemeniz lazım. Üçgensiz bir mesela geometri düşünün. Çünkü mesela örnek veriyorum, dikdörtgen kare çalışıyorsun, içinde üçgen var. İşte çokgen çalışıyorsun. Mesela altıgende alan bulacaksın, içinde üçgen var. Örnek veriyorum yani. Çember çalışıyorsun, içinde üçgen var. Dairede alan bulacaksın, üçgende alan kullanıyorsun gibi gibi bir sürü konuda üçgen var. Çok önemlidir. Şimdi bana soracaksınız muhtemelen, altta yazacaksınız. Ben kafamdaki bazı sorulara cevap vererek başlamak istiyorum. Hocam işte biz kaç net yapanlar geometri alsın? Mesela ilk soru en çok gelen bu. Hangi konulara daha çok çalışalım gibi sorular mevcut. Onlara bir cevap vermeye çalışayım. Bana sorarsanız K P S S sınavına çalışanlar için söylüyorum. Belli bir net seviyesinde olanların geometri çalışması daha doğru olur. Ortalama dört soru falan çıkıyor. Nereden çıkacağı tam olarak belli değil.
Ama genel hatlarıyla geometri üçgen bilen, işte dikdörtgen kare özellikleri bilen öğrenciler yapıyor o soruların. dörtte iki, dörtte üç. Ee, ama böyle on dört on beş seviyesinde gelen öğrenciler geometri çalışırsa daha verimli olur. Yani bir yedi sekiz seviyesindeki bir öğrencinin yedi sekiz net seviyesindeki bir öğrencinin geometri çalışması çok makul değil. D G S ve ALES için de e, orada kendinizi siz daha iyi bilirsiniz. Mesela yirmi yirmi beş üstüne çıktıktan sonra geometri çalışmak çok daha sağlıklı ve mantıklı. Ama mesela diyorum adam hukuk, hukuk istiyor, D G S'de çalışıyor. İşte ALES'te çok daha yüksek puanlar e, istiyor. Bunları bana sormasına gerek yok. Kesin çalışması lazım. Ona bir şey diyemem. Orada biraz daha altı yedi soru falan çıkıyor. Şimdi bunlar bana sormasınlar çalışım diye oturup çalışmalar lazım. Yapacak bir şey yok yani. Mesela matematikte örnek veriyorum. Yani yirmi net üstü hedefleyen herkesin kesin çalışması lazım. Ama işte belli seviyeye geldikten sonra çalışmak çok daha sağlıklı olur. Bu kitap yeter mi sorusunun cevabı yeterli. Bu kitap yeterli. Tabii ki zor soru çıkabilir. Ona bir şey diyemem. Türkçe'de zor sorular da var. Onu da söyleyeyim. Ama böyle çok devasa zor soru çıkar, onu bilemeyiz zaten. O artık o, o anki yeteneğimizle alakalı bir şey. Yani bu, bu kitapla alakalı bir sorun olmaz. Ee, onu söyleyeyim. Bu kitap tüm konular var. Ama o anda mesela örnek veriyorum. Rasyonel üslü sayı sorusu da çok zor gelebilir. Onu bilemeyiz. Zaten sınavda zor soru geliyor biliyorsunuz. Bir üç dört tane. Ama biz bunun nereden geleceğini bilmiyoruz. Yani hangi konuya denk gelecek, nereden gelecek bunu yorumlamak çok zor. Ee, ama bu kitap o noktada yeterli olacaktır size diye düşünüyorum. Bakın kitabımızı ben bir çok kısa anlatayım nasıl çalışacağınızı. Şimdi kitabımızın her bölümünde bu şekilde bir konu anlatım bölümü var. Biz bu konu anlatım bölümünün videoları YouTube'da açık. Yani şu anda YouTube'da bu videonun altında bütün konu anlatım bölümleri tahtada anlattım ben bunu. Ankara'da anlatıyorum tahtada, akıllı tahtada. Kare kod da var. Kolaylık olsun diye koyduk. Yani buradaki kare kodu kolaylık olsun diye koyduk. Ama YouTube'da bunlar açık. Yani ekranda izleyebilirsiniz. YouTube'da kapalı olan bölümler iki bölüm. Biri pekiştirme testleri. Bakın burada pekiştirme testi var. Bu da paralel. Yani buraya paralel pekiştirme testlerimiz var. Mesela bu dört soruyu çözüyorum ben. Buraya anlatıyorum. Sonra bu pekiştirme testi siz çözüyorsunuz. altı soruluk pekiştirme testlerimiz var. Bunların çözümü kare kodlu. Bunlar YouTube'da yok. Yani YouTube üzerinden izliyorsunuz ama kare kodu okutarak izliyorsunuz. Açık değil. Her bölüm bu şekilde ilerliyor. Bakın konu anlatım pekiştirme testi, konu anlatım pekiştirme testi, konu anlatım pekiştirme testi, konu anlatım benzer pekiştirme testi, konu anlatım pekiştirme testi. Ondan sonra da bittikten sonra da öğrenme kontrol testleri geliyor. Her konunun sonunda bu yedi konu vardı ya. yedi konunun sonunda öğrenme kontrol testleri var. Bundan da beş tane test koyduk. Şimdi bunların da mantığını anlatayım ben size kitaptaki. Bu beş testin ilk üçünü, ilk üçünü burada koyduğumuz soru çeşitlerinden, benzerlerinden, türevlerinden oluşturduk. Yani öğrenci bu beş öğrenme kontrol testini çözerken ilk üç testte öğrendiğini iyice idrak etsin. Onları bir çözsün tarzında sorular koyduk. İlk üç test için konuşuyorum. Sondaki iki testte de şöyle bir şey yapmaya çalıştık. Ö S Y M ne sormuşsa o konuyla alakalı, örneğin burada üçgende açılar var. Yani Ö S Y M üçgende açılar ne sormuşsa ona benzer sorular hazırladık. Yani sonraki testimizin mantığı da böyle. Bilginiz olsun. Yani öğrenme kontrol testleri bir mantığa dayalı.
İlk üç testini tekrarlıyorum. O, o konuya paralel oradaki pekişme testi ve normal konu anlatım kısmındaki sorulara benzer soru oluşturmaya çalıştık. Son iki testte geldiği zaman da öğrenci artık temeli iyice atmış olacak, soruları çözmüş olacak. Artık Ö S Y M nasıl sormuş acaba bu konudan diye merak edecek. Ö S Y M sorusu yok burada birebir olarak, onu söyleyeyim. Ama buna benzer sorular, o mantıklı, o kal-, o zorluk derecesinde sorular hazırlamış olduk. Bilginiz olsun yani. Bir de bunları çözemezseniz öğrenme kontrol testlerini, burada kare kodları var. Şurada görüyorsunuz. Bunu okutarak çözümlere ulaşabilirsiniz. Üçgeni kesin çalışmanız lazım. Öyle söyleyeyim. Bak ikinci adım üçgende açı kenar, açı, açı kenar, açı ortay, kenar ortay. Mesela bu ikinci adımda mesela örnek veriyorum. Şimdi açı ortay kenar çok yoğun çıkmamış ama işte örneğin geometri şöyle bir şey. Bir çember daire çöz, çokgen çözüyorsundur mesela. Açı ortay özelliği kullanabilirsin. Yani o yüzden hani az da olsa çalışmak lazım. Yani geometri çalışacak öğrencinin çok konu seçmesi çok afaki doğru değil ama yine bir, bir yöntem belirleyeceğim. Mesela özel üçgen var burada kesin çalışmanız gereken. Yani kesin özel üçgen var. İkizkenar, eşkenar üçgen var. İkinci bölüm için konuşuyorum. Aynı mantıkla gidiyor ikinci bölümde. Hepsi, bütün bölümlerimiz aynı mantıkla ilerliyor arkadaşlar. Hiçbirinde bir ayrım yok. Bilginiz olsun. Kitabın şu başından bir alalım. En baştan konu olarak bir konuşalım. Geldik buraya. Gelememişiz. Geleceğiz. Evet. Mesela ben ne çalışayım hocam? Ee, ve vaktim çok yok. Örnek veriyorum. Yani konu seçmek istersem ne seçeyim diyenlere ilk dört konuyu öneriyorum ben. Ve ben kitaplarımı öyle hazırlarım. Problemde de böyleydi hatırlarsanız. İlk dört konuya garanti çalışması öneriyorum öğrencinin. bir, iki, üç, dört. Sonraki kısımda da artık bir sınır belirlemek çok kolay değil. O yüzden devamında çalışması. Belki altıncı adımı beşten önce çalışabilirsiniz. Ee, ama şunlar beraber diye koydum ben. Dikdörtgen, kare, eşkenar, dörtgen, paralel kenar, yamuk beraber iç içe konular. Yani altı beş yapsak biraz denge şaşacaktı kitapta. O yüzden ilk dört, sonra altıncı adım, sonra beş yedi diye devam edebilirsiniz isterseniz. Vaktiniz yettiği kadar o karar tamamen size ait. Ee, dediğim gibi kitap K P S S, ALES, D G S çok uygun. Hatta kitabın sonlarında mesela ALES, D G S hazırlananlar çok e, bilirler. Özellikle D G S hazırlanan daha çok öğrenci var ALES'ten ama biz tabi onları da söylemiş olalım. Ee, kitabın sonunda geleceğim şimdi ben oraya. Siz göremiyorsunuz ama geleceğim. Mesela şöyle şekilli sorular vardır. Gör, görmüşsünüzdür belki. Bakın şu tarz sorular da koyduk. Böyle mantıksal, sayısal mantık vari. Geometride çıkar bazen. D G S ve ALES'te çıkar özellikle ellinci soru olarak. Bizde çok fazla çıkmadı K P S S'de. Onu söylemem gerekiyor. E, T Y T'de de buna benzer ama daha çok açıvari sorular var. İşte geometri mesela T Y T çalışan öğrencinin de bu kitabı çalışması, bu kitaptan sonra mutlaka bir T Y T'deki geometri kitabı çözmesini, e, o yeni nesildekileri tarzda soru çözmesini mutlaka tavsiye ederim. Bizde klasik çıkıyor K P S S'de. Yeni nesile ihtiyaç ve gerek yok. Bilginiz olsun. Bunu, bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada da şekilli sorular koyduk. Katı cisimler, analitik geometri. Detaylı işliyoruz. Yani öyle kitabımız e, temelden zirveye gidiyor. En temel soru da var. Böyle zor sorular da mevcut içerisinde. Hepsini gösteriyoruz. Ben geometri için yeterli olacağını düşünüyorum. Ekstra bir şeye ihtiyaç yok. Daha çok ondan sonra denemelerdeki sorular artık baz alarak ilerlersiniz. Burada ekstra çok afaki bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Tekrarlıyorum. Öğrenme kontrol testlerinde mesela bir tane açacağım ben şimdi. Çokgen çember daireyi açalım. Evet.
Burada mesela beş öğrenme kontrol testimiz varsa işte ilk üçü sorduğumuz o ilk adımlara paralel şekilde ilerliyor. Son iki öğrenme kontrol testine geldiğimizde Ö S Y M'nin sorduğu soruya bakarak dedik ki nasıl o zorluk derecesinde sorular hazırladık. Yine burada çözümleri mevcut. Bilginiz olsun. Onlara dikkatli şekilde çözdüğünüz zaman o konuya dair çok bir eksiğiniz kalacağını şahsi olarak düşünmüyorum. Onu da söylemiş olalım. Evet, kitabımız dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun çıktı. Umarım faydalı olur. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Kitap, kitabın tamamı video çözümlü. Tamamı video konu tamamı benim tarafımdan çözülmüş. Videonun tamamı sisteme yüklenmiş şu anda. Bir problem yok. Konu anlatımları YouTube'da açık olarak veriliyor ama pekiştirme ve öğrenme kontrol testleri açık olarak verilmiyor. Buradan bir konuya da değinmek istiyorum arkadaşlar. Kitaplarımızı biz uygun fiyatlarda veriyoruz, açık konuşalım. Altta link var veya internette herhangi bir sitede alabilirsiniz. Güvenli sitelerden alın ama bir problem yaşıyorsunuz bazen. Ee, bu, bu mesela ürünleri çıkarmak için ciddi bir yatırım, emek, maddi manevi olarak bir süreç gerekiyor. Biz bunları bu süreçlerden geçirerek öğrenci en faydalı şekilde çıkarsak da maalesef bu emeğimizi hiçe sayan, e, direkt olarak hırsızlık yapan, yani bunun adı başka bir şey değil. Maalesef bazı e, sektör haline gelen bir durum var. Fotokopi sektörü gerçekten bu hem daha iyi ürünler çıkmasını engelliyor. Hem bu işi yapanların işte daha yapması olan şevkini kırıyor. Hem madden hem manen çok zarar veriyor. Yani e, biz kitapları dediğim gibi tamam video çözümü olmasına rağmen çok uygun fiyata sattığımızı düşünüyorum. Zaten kitabın tek sayfa tek sayfa fotokopi çektirseniz aynı fiyata gelir. Daha fazla gelebilir. E, ama iki sayfaya bir sayfa fotokopi çektirenler oluyor. O da daha hani bir kırk elli lira ucuz oluyor. Ama gerçekten değmez. Ben de kesinlikle hakkımı helal etmiyorum. Yani biz bunun için bir yatırım yapıyoruz. Bir emek harcıyoruz. Ben on beş on yedi yılımı vermişim. E, bu doğru değil. Siz de bunun doğru olmadığını artık farkına varın. E, çok pahalı kitaplar satmıyoruz. Her zaman da öğrencinin ücretsiz hizmetlerimizde mesela Instagram adresimizde girebilirsiniz. Altta ben şimdi yazmaya çalışırım videonun sonunda. Oradan takip edin. Ücretsiz bir sürü hizmet de veriyoruz. Öğrenciyi az çok tanıyoruz ve yardımcı oluyoruz. O yüzden siz de lütfen ve lütfen e, bu noktaya dikkat edelim. Bana şunu soracaksınız muhtemelen. Bir soru daha var, onu da söylemiş olalım. E, hocam benim geometri videolarım da var YouTube'da aslında. yirmi altı tane. Ama bu kitaptan çalışmanızı tavsiye ederim. Bu kitap bitsin. Ondan sonra o geometri videolarının soruları ilk videonun altında var. Çıkarıp istersen çözebilirsin. Bence ihtiyaç da kalmaz. Bu kitap bittiği zaman zaten çalışmaya başlayınca beni anlayacaksınız. Yani bu kitapta çalışmaya başladığınız zaman birkaç adım çalışınca çok başka bir şeye ihtiyaç kalacağını düşünmüyorum. Bol bol aynı tarz soru da var. Zor sınav soru, formatı soru da var. Zor soru da var. Hepsi var ama sistematiği var kitabın. Sistematik olarak gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu videolarımızı lütfen beğenmeyi veya paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bunlar destekte sosyal medyanın gücü de budur. YouTube'un, işte Instagram'ın gücü beğeni, yorum sayısıyla lütfen eşdeğer. Yani herkes buna bakıyor. Biz de bunları söylemek zorunda kalıyoruz. Biraz çünkü öğrenci noktada eksiklik gösterebiliyor. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın diyorum. Benle kalın. Kitaplarımı lütfen ama lütfen fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You.